Başakşehir Terim Stadyumu'nun önündeyiz. Protokol tribününün önündeyiz. Birazdan Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran gelip burada bir basın açıklaması yapacak. Neler kaldı. O yüzden ben e, küçük bir kopma oldu. Biz de o arada gelen konuklarla hasbihal edelim, konuşalım. Dün akşam biliyorsunuz e, gerilimli bir maç izledik. Galatasaray Samsunspor arasında. Son dakikalarda Samsunspor'un ve tüm futbol ailesinin ciddi biçimde itiraz ettiği ve sorguladığı bir pozisyon vardı. Dün infial uyandırdı adeta. Gerçekten son yıllarda gördüğüm en bariz penaltı ve verilmedi. Bu penaltının verilmemesi bugün futbol camiasına, yani Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Trabzonsporlusu, Samsunsporlusu herkesi derinden etkiledi. Bütün gün kimle konuştuysam herkes bu konuyu konuşuyordu. Ee, çok ciddi bir infial uyandırdı bu e, verilmeyen penaltı. Bence Galatasaraylıların çoğu da konuştuğum kadarıyla hiçbiri bu işten memnun değil. Galatasaray'ın böyle bir penaltıya ihtiyacı yok dedi benim konuştuğum tüm Galatasaraylılar. Ee, ki gerçekten böyle bir gerilime sebep oldu. Sanıyorum biraz sonra Sayın Saadettin Saran'ın da yapacağı açıklamalar dün akşamki penaltıya yönelik olabilir. Burada basın yerini almış durumda. Size orayı da göstereyim arkadaşlar. Burada gazeteci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız canlı yayın için konuşlanmış durumdalar. Gelecek buradan canlı yayın yapacak ee, birazdan. Bütün hepsi, gazeteci arkadaşlarımızın hepsi buradan canlı yayınla Türkiye'ye duyuracaklar Saadet Saran'ın konuşmasını. Ee, Fenerbahçe'nin az önce Başakşehir karşısında oynayacağı kadro da açıklandı. Zaten bekliyorduk böyle bir kadroyu. Galatasaray maçında e, çok beğenilmeyen oyuncular kenarda bu sefer tutulmuş Tedesco tarafından. E, Fenerbahçe'nin kalesinde Ederson var. Sağ bek Semedo, sol bek Levent. E, göbekte Skriniar'le Yiğit Efe oynuyor. Yiğit Efe'yi de Ferencvaros maçında görmüştük arkadaşlar. Çok başarılı bir e, grafik çizmişti. E, İsmail Alvarez sağda, Asensio, solda Oğuz. E, Tedesco, Tedesco bu maçta Talisca'yı koymuş arkadaşlar. on numarada. on buçuk gibi hatta. Onun önünde de Jhon Duran oynuyor. E, değişik bir kadro yapısıyla bugün sahada Kerem Aktürkoğlu'nu görmüyoruz burada kadroda. E, bence en çarpıcı eksik o. E, biliyorsunuz Oosterwolde'nin bir kart cezası vardı. O, o yüzden yok. Ee, Çağlar sakat biliyorsunuz göbekte. O yüzden e, sol stoperde oynatacağı oyuncu pek yoktu. Yiğit Efe'yi tercih etti. Yiğit Efe'yi zaten Ferencvaros maçında sahaya sürmüştü ve gayet başarılı bir e, o performans ortaya koymuştu. Bence bu sene e, Arda Güler ardından Yusuf Akçiçek bu sene de Yiğit Efe'yi parlatıyor Fenerbahçe. Önümüzdeki yıllarda Yiğit Efe de e, Fenerbahçe'den çok iyi bir Avrupa takımına doğru rotasını çevirebilir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar konuştuğum için selam veremiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Aynı anda bakamıyorum oraya. O yüzden hepinize merhaba diyorum şimdiden. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bunun yanı sıra Yiğit Efe ile ilgili ben bu hafta bir haber yaptım biliyorsunuz. Eski hocaları, onu yetiştiren hocalar, e, takıma yakın olanlar, e, menajeri, geçtiğimiz sene e, oynadığı Karagümrük'ün başkanı, hepsiyle görüştüm ve hepsi dediler ki Yiğit Efe kesinlikle ve kesinlikle Yusuf Akçiçek'ten çok daha performans açısından daha yüksek ve daha başarılı bir oyuncu. O yüzden çok daha iyi noktalara gelecektir. Avrupa'nın beş altı büyük kulübünden birine gidecektir denildi. O da bize Arda Güler kadar başarılı olma ihtimalinin yüksek olduğu gibi bir manaya geliyor. O şekilde görünüyor. Ama tabii göreceğiz. Bunların hepsi şimdilik bir varsayım oynadıkça. Ama tüm görüştüğüm hep büyük teknik adamlar, kulüp başkanları, onu yetiştiren kişiler hepsi ne dedi? Böyle altı ayda bir forma verirseniz tabii Yiğit Efe kendini geliştiremez dedi. O yüzden çok sık oynaması gerekiyor dedi. Bakalım e, Tedesco onu e, bu sıklıkta oynatacak mı? Bugün Oosterwolde yok, Çağlar yok. O yüzden mi forma verdi yoksa e, rotasyonda düşüneceği, sık sık şans vereceği oyunculardan biri mi? Onu önümüzdeki ikinci yarıda özellikle daha sık göreceğiz. Bence ilk yarını biterken bu iki maçta da oynayabilir. Ondan sonrasını e, oraya bir transfer yapılacak mı yapılmayacak mı? Ondan sonra göreceğiz arkadaşlar. Çünkü bir e, stoper de arayışı var Fenerbahçe'de. Öyle baktığın zaman e, eğer tabii alınırsa Yiğit Efe e, bu manada baktığınız zaman biraz forma şansı bulması e, yeni bir transfer gelirse iyicene zorlaşacak. İşte Fenerbahçe'nin yöneticileri de burada arkadaşlar. Onlar da Başkan Sayın Saadettin Saran'ı bekliyor. Bütün yöneticim, yönetim kurulu burada hepsi. Birazdan gelir. Ben onların yanına gidemiyorum yöneticilerin. Çünkü canlı yayındayım şu an. Gidersem te- cep telefonum da benimle birlikte gelecek, hoş olmaz. Aralarında konuşma yapıyorlar. Doğru olmaz diye ben burada kalıyorum. Birazdan bekleniyor artık. Bir beş dakika içinde en geç Sayın Saadettin Saran gelip burada açıklama yapacak. Bakalım neleri konuşacak. Ee, ama öngörü olarak baktığın zaman dün akşamki e, verilmeyen penaltı e, birinci madde olarak konuşulacak gibi gözüküyor. Ama yine de kesin bir şey söylemeyelim çünkü belki gündeminde farklı bir açıklama olabilir. Bugüne kadar biliyorsunuz Fenerbahçe yönetimi, yeni yönetimi daha doğrusu bu tür konulara pek girmemeye özen gösterdi. Yani Mourinho ile Tedesco, Ali Koç'la, Sayın Ali Koç'la Sayın Saadettin Saran'ı kıyasladığınız zaman daha önceden hem Mourinho hem de Ali Koç çok giriyordu e, bu konulara. E, yapı, e, Galatasaray'a verilen verilmeyen penaltılar, sayılan sayılmayan şeyler, bu tür konulara çok giriyordu ama yeni yönetim hem Tedesco hem de Sayın Saadettin Saran girmiyordu pek bu konulara. Bakalım bu akşam e, bir açıklama yapacak mı bu konuyla ilgili, merakla bekliyoruz. Benim kişisel fikrimi görür, sorarsanız girmemesi daha doğru olur. Çünkü bugüne kadar e, kazandığı tüm sempati, e, takımın çıkışı, her şeyi saha içinde kalmalarıyla doğru orantılı oldu. Şimdi saha dışına çıkarsa e, çok büyük yararını göreceğini zannetmiyorum. Benim düşüncem bu ama göreceğiz. Evet, evet. Çünkü şimdi açıklama yapılmazsa taraftar baskısı da var arkadaşlar. Öyle bakmak lazım. Yani konuşmayan yönetimi sessiz, pısırık olarak görülüyor ve illa baskı geliyor taraftarlardan ve onun da etkisi oluyor. Mutlak suretle ona yönelik bir baskı karşılık veriyor ve konuşma zorunda hissediyor kendini yöneticiler. O yüzden e, mesela aynı şey Beşiktaş için de geçerli. E, biraz daha sert olmasını isteniyor. E, hem Serdal Adalı'nın hem de e, Sergen Yalçın'ın. Çünkü bir önceki şampiyonluk döneminde daha fazla e, konuşuyordu. Daha baskı unsuru olarak öne çıkıyordu. E, yani demek istediğim, taraftarlar her zaman hem transfer isterler hem de yöneticilerin çok konuşmasını, baskı yapmasını, rakiplere, hakemlere, federasyona baskı yapmasını isterler. Bu e, baktığımız zaman son on senede çok ters tepti Fenerbahçe için. Hiçbir yarar getirmedi arkadaşlar. Yani çok e, bir yarar değil, hiçbir yarar getirmediğini net biçimde söyleyebiliriz. Bence başkan konuşmasın, yönetim kurulundan biri çıkar konuşur. E, zaten sosyal medyada e, gerektiği kadar konuşuldu. Zaten bence dün akşam verilmeyen penaltı her katmandan insanlar tarafından haksızlık olarak değerlendirildi. Yani Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu, Galatasaraylısı, Samsunsporlusu, Konyasporlusu herkes aynı şeyi söylediler. Şimdi başkanın bu topa girmesi bence bir yarar getirmeyecek diye düşünüyorum kendimce. Bu tabii ki benim fikrim arkadaşlar. Çünkü daha önce bu toplara girildiğini gördük ve karşılığında hiçbir yarar getirmediğini de gördük. Şimdi bu yönetim göreve geldiği günden beri hiç girmedi bu işlere. Hiç girmemesi Fenerbahçe'yi zirvenin bir puan gerisine kadar getirdi. O nedenle de zaten belgeli doğru olduğu gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Evet, e, Jhon Duran bugün e, forvet olarak sahada. Ben bu hafta haberini yapmıştım arkadaşlar. Bir, bir numaralı forvet, on numara insan diye yazmıştım. Çünkü e, yaptığı bağışlar, destekler, altyapıya gönderdiği para, e, personele aldığı spor ayakkabıları, bir ihtiyacınız olursa paraya veya bir başka şeye beni mutlaka arayın şeklinde onlara haber vermesi, tüm bunlar hepsi Jhon Duran'ın iyi bir insan olduğunu gösteriyor bizlere. Biz orada çünkü çok kibirli oyuncular da gördük. O yüzden Jhon Duran'ı ben sevdim şahsen. Ee, hem futbolcu olarak da beğeniyorum, insan olarak da seviyorum. Biraz tabii e, sinirli yapısı da var. Bugün bir arkadaşla konuştum. İkimizin de fikri aynı. Ee, ikimiz de genç bir Balotelli dedik ona. Ee, o da biliyorsunuz sinirli ve agresif bir futbolcuydu. Ee, ama Fenerbahçe'de belki bu yönünü törpüler, taraftar sevgisi, kurduğu doğru ve olumlu iletişim ona olumlu yansıyabilir arkadaşlar. Konuşuyorum ve lütfen abone olmanızı rica ediyorum.
Devam et. Başkan arkada bekliyor. Devam et.
Başakşehir'in Emre, Emre değil mi? Evet. Evet, başkan da geliyor arkadaşlar. Ben de yerime geçeyim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü başkan konuşurken bunu size söyleyemeyeceğim. <laughs> Şimdi söyleyeyim dedim. Evet. Evet. Yerimi, yerimi aldım. Şimdi gelecek başkan. Ama başkan konuşurken ben konuşamayacağım arkadaşlar. Sadece başkanın konuşmasını dinlemeniz için.
Abi.
Evet.
Abi şimdi ben de bir yaklaşayım be. Burak abi sen biraz sağa doğru yanaş abi.
İşte.
Abi ışıkları biraz sarı yapabilir miyiz? Yok be oğlum. Yok yok.
Şimdi gördüğünüz gibi buradan arabasından inecek şu.
Aha abi.
Evet. Evet, şu an indi Saadettin Saran, görüyorsunuz orada. Şimdi gelecek arkadaşlar buraya doğru.
Soru almayacakmış. Oğuzhan mikrofon.
Soru almayacak şeklinde bir bilgi var arkadaşlar. Onu bilmiyoruz ama
Oğuzhan mikrofon.
sadece bir açıklama yapacak.
Geliyor abi, eyvallah.
Evet. Geldi.
Erdem biraz sağa. Umut biraz sağa.
Geldim. Umut, Umut.
Biraz daha öne alalım mı?
Umut gel Umut.
Berke biraz geriye. Başkanım kameralara doğru.
Evet.
Süleyman abi bir dakika. Bir saniye şunu bir uzatayım ya. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir uzatayım.
İyi akşamlar.
Şunu uzatayım.
Biz seçim zamanında da dedik ki tekmeyle, kafayla yerlerde yatmayacak, spor ahlakıyla mücadele edecek bir takım kuracağız dedik. Bunu da büyük ölçüde gerçekleştirdik. Fakat dün yaşananlar bütün camiamızı hem çok şaşırttı hem de çok üzdü. Bizi çekmeye çalıştıkları yere biz gelmemek için elimizden geleni yapacağız. Yapıyoruz da. Çünkü bu spor için çok kötü sonuçlar doğurur. Ee, arkadaşlarım bugün federasyon yetkilileriyle görüştü. Ben Sayın Başkan'la iletişim halindeyim. Kendisinin dönünce gerekeni yapacağına, doğru yapacağına inanıyorum. Şimdilik bu kadar. Maçtan sonra görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Evet. Gördüğünüz arkadaşlar kısa ve öz bir konuşma yaptı. Şimdi yine yönetici arkadaşlarıyla orada resim çektiriyor arkadaşlar. Murat Salar burada görüyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle bir açalım. Şurayı bir açalım. Şurayı açalım.
He? Evet arkadaşlar. Şimdi biz de biraz sonra yerimizi alacağız. Bir soru almayacağını söylemiştim. Nitekim de öyle oldu. Kısa bir açıklama yaptı. Bununla ilgili. Şimdi yukarı çıkacağım. Oradan da canlı yayın açacağım sizlere arkadaşlar. Şu an kapatıyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yukarıda tekrar açacağım. Hop hop. Bence ben de geleyim. Yayını kesmeden çıkın arkadaşlar yukarı. Bakın şimdi size bir sürpriz göstereceğim. İlginç, bana ilginç geldi. Fenerbahçe'de cezalı olan İrfan Can Kahveci'nin Başakşehir stadında hala forması ve formalı görüntüsü asılı arkadaşlar. Burada tabii ilk çıkı, en önemli çıkışını bu Başakşehir formasıyla yaptığı için normal aslında.
Şimdi yerime geçeceğim. Merhaba. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar basın tribünde yerimize geçtim. Ne haber abi? Olasın. Teşekkürler. Evet. Evet arkadaşlar şu an stattayım. Basın tribünündeyiz. Sağda Fenerbahçe ısınıyor. Tabii aynı şekilde Başakşehir'de ısınıyor. Ama ısınan oyuncular arasında baktığın zaman daha kalabalık. Fenerbahçe oyuncuları geldi gözümün önüne. Crespo'yla kim konuşuyor? Bir dakika. O kim Crespo'yla konuşan? Arkasını göremedim. Eski Fenerbahçeli Crespo'yla Fenerbahçeli bir futbolcu sohbet ediyor sağ kenarında ama kim olduğunu göremedim şu an. Birazdan onu da söylerim. Tabii dostluklar ayrı. Hakemler ortada kendileri çalışıyorlar. Evet. John Duran taraftarlar tabii sevgi gösterisinde bulundular. Evet. Evet, Ederson'a büyük sevgi gösterisi var Ederson şu an çıkarken. İçeriye girdi Ederson. Tabii Sayın Başkan Saadettin yasak, evet arkadaşlar sahayı tabii yayıncı kuruluşun getirdiği kurallar gereği yayınlarsak kapanır bizim kanalımız. O kadar büyük emeklerle bir bebek gibi büyüttüğümüz kanal. Evet, Beka ile konuşuyormuş Crespo arkadaşlar. Uzun uzun sohbet ettiler. Şimdi bu da Oosterwolde yok. Çağlar yok. Buna rağmen Beka forma şansı bulamıyorsa Fenerbahçe'de bir geleceği kalmadı diyebilir miyiz sizce? Bana sanki öyle geliyor. Devre arasında bir yol ayrımı kaçınılmaz gibi.
Bir yandan da hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Maça tabii bilgisayarımı şarja taktım ama tabii şarj aleti çalışmadı. <laughs> Samet be, sana zahmet şunu taksana, ben takamadım buna. Olmadı yani.
Ben taktım olmuyor, benim de olmuyor.
Nasıl yazacağız? Ee, İşin ilginç tarafı bilgisayarlarımızı şarj edemiyoruz. Bu da ilginç.
Benimki de dolmuyor ya. Bizler bozuk olabilir.
Hepsi mi bozuk bilemedim ki.
Bizler bu da bozuk.
Bir yana bak bakalım. Yoksa mahvoluruz eğer çalışmazsa. Bir yan derken öbür blok.
Ben dolmuyor.
Öbür blok, öbür blok. Evet. Dün Galatasaray kazandığı için bugün de Galatasaray galibiyetinin ardından Fener'in de kazanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Çok sert gürültü var. Sen de oraya otur.
Bir bak ama doluyor mu?
Doluyor, doluyor. Doluyor. Tamam. Arkadaşlar çok şiddetli bir gürültü var. O yüzden yayını kapatacağım. Daha sonra bu müzik bitince açacağım. Hiçbir şey duymuyorum, görmüyorum.